Şimdi İstanbul'da büyük deprem bekleniyor beklenmiyor konusu bazen tartışmaları da beraberinde getiriyor. Bir takım uzmanlar böyle büyük bir depremi beklemediklerini de söylüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi öyle bir tartışma yok. Yani
Birkaç kişinin ortaya attığı bir şey diyorsunuz.
ben ilgilendirmiyor, bilmiyorum. Araştırmaya dayalı olarak gerçekten bilimsel araştırma yapıp bu konu üzerinde yazan, çizen uluslararası tartışmaların, konferansların, bütün dünya birikiminin, bilimsel birikiminin vardığı nokta Marmara'da bir depremin beklendiği. Kaldı ki yani İstanbul'un kendi tarihine de baksan deprem çok, yani Bizans tarihi, Osmanlı tarihi bütün depremlerin olduğunu gösteriyor. Yani deprem yok demek aslında bugünkü bilimsel araştırmalara uymayan kişisel bir görüştür. Olabilir, onu diyebilir ama biz ciddiye almıyoruz onu. Kaldı ki biz deprem olacak dediğimiz zaman bu araştırmaları yapan ekibin, ben Türk tarafının başkanı olarak bunu söylüyorum. Bizden başka da yani Marmara Denizi'nde öyle çok fazla araştırma yapan yok. Yani 7-8 tane uluslararası gemiyle binlerce kilometre sismik çalışmalar, jeolojik çalışmalar yapıp denizin altına dalıp günde 7 saat deniz altında, denizin dibinde fayları inceleyen bir ekip de yok. O ekip böyle bir depremin olacağını söylüyor. Sadece Türkler değil, Fransızlar söylüyor, İtalyanlar söylüyor, Japonlar söylüyor, Amerikalılar söylüyor. Yani o arkadaş kim neye göre söylüyor onu ben ciddiye almıyorum, bilmiyorum da yani.
Şimdi tabii şöyle şeyler de yaşanıyor. Bunları da ben çok yanlış buluyorum. İnsanlar da çok korkuyor. Hal böyle olunca da böyle çok her kafadan bir ses çıkan bir ortam oluyor. Siz de hazır buradayken hocam, yani Türkiye'nin bu konuda yetiştirmiş olduğu en değerli isimlerden bir tanesisiniz. Çok fazla sizin gibi isim de yok bu ülkede, bu noktada sizin yeterliliğinizde. O yüzden şunu söylemem lazım. Şimdi bir takım astrologlar çıkıyorlar, bazı tarihler veriyorlar. Diyorlar ki mesela şu şu, işte Aralık 3, 5, 6 dikkat edin. İşte Ocak 7, 8, 9 dikkat edin. Bu sefer insanlarda bir korku, panik havası oluşuyor. O tarihlerde deprem olacak, deprem olacak. Görüyorum yani, ben bunu takip ediyorum. Böyle bir korku. Astrolojiyle depremin varlığını önceden haber verebilmek diye bir şey mümkün mü bilimsel olarak?
Hayır, zaten astroloji yani bilim değil. Biz astroloji Ciddiye almayız yani, öyle bir düşüncemiz yok. Yani kontağa geçtiğimiz, fikirlerini dinlediğimiz bir kitle değil. Bu deprem öyle bir hale geldi ki insanların hassasiyetinden yararlanıp dikkati üzerine çekme, kendini tanıtma, işte ülkede tanınma gibi bir takım vesile oldu. Yani öyle bir düşünce var. Hatta Twitter'da bile veya sosyal medyada bile yani herhangi bir insan, yani hiç bu konuda uzaktan yakından eğitimi olmayan depremle ilgili konuşuyor, yazıyor, çiziyor. Falcılık gibi falcılık yapıyor. Yani şu gün olacak, şu saatte olacak, öyle olacak, böyle olacak. Ben dedim mi, demedim mi? Yani bunlar Twitter'da yazan insanlar. Şimdi benim geniş bir izleyicim var. Yani 2,5 milyona yakın. Ben oradan görüyorum. Yani bir oyun oynamaya bu işi belli şekilde dönüştürdüler. Yani önüne gelen konuşuyor. Tabii yer bilimleri bu kadar gayri ciddi olamaz. Yani bir bilim dalı, çok ciddi bir bilim dalı ve deprem de çok ciddi bir konu. Üzerinde böyle bahis yapılıp ben tutturdum, ben bildim, sen bilmedin gibi yani oynanacak bir konu değil. Gerçekten hem yakışmıyor hem de insanlarımızı gereksiz yere strese sokuyor. Bizim insanlarımıza, yani kendi milletime bunu da söylemek isterim. Yani maalesef önemli bir kısım veya bir kısım bilim adamının söyleminden çok bu fısıltı halinde yayılan bu yani yanlış haberlere de iltifat ediyor.
İnanıyorum.
Yani bir bakıma onları dinliyor falan. Bize soruyor, hocam böyle diyorlar, siz ne diyorsunuz, doğru mudur değil midir diye. Yani deprem bir nevi böyle oyun oynanır gibi bir duruma dönüştü. Bunlar son derece tabii hoş olmayan şeyler. Bu konuda hassas olmak lazım. Bilimin sesine kulak vermek lazım. Diyelim ki ülkedeki kurumlar, ne bileyim diyelim Kandilli Rasathanesi, AFAD, META, üniversiteler, yani bilim adamları, böyle ciddi bilim adamları, araştırmanın içinde olan bilim adamları. Yoksa Marmara Denizi'ne ayağını sokmamış birçok bilim adamı da var yani Marmara hakkında bir şeyler söyleyen. Yani biraz halk bunlara dikkat etmeli. Halk nereden bilecek demeyelim. Halk emin olun çok şeyi biliyor. Bence biraz özenli olsunlar. Çok ciddi bir problem. Bu ülkenin değil, bu coğrafyanın Değişmeyecek kader diyeceğimiz işte bu kaderi. Yani bu deprem konusu bu coğrafyada 13,6 milyon sene önce oluştu mekanizma olarak. 13 milyon seneden beri devam ediyor. Daha milyonlarca sene devam edecek. Yani görüyorsunuz biz her depremde on binlerce insanımızı kaybediyoruz. Yani bu konuyu aklı başında bilimin ışığı altında çözmemiz lazım.